Ben artık gidiyorum. Onu söyleyeyim dedim.
Aa, sen katılmıyor musun bize?
Yo, ne demişler? İki kişi yemek yerken üçüncüye dışarıda yemek düşer. Ben sizin muhabbetinizi bölmeyeyim.
İki kişi olmayacağız ki Selda'cığım. Hulki Hoca da gelecek.
Hulki Hoca demek. Güzel. Melda beni Dilaver'le, Dilaver de beni Melda'yla kıskandırmaya çalışırlarken ben karşı konulmaz cazibemle Hulki Hoca'yı etkilesem ve ikisini birden kıskandırıp acı bir intikam alsam.
Selda, sen ne düşünüyorsun canım?
Dilaver'in pastasını acaba meyveli mi yapsam yoksa çikolatalı mı yapsam diye düşünüyordum.
Ya Melda hala, karnımdan çok acayip sesler geliyor. Hemen dinler misin?
Dinlememe gerek yok Ayşegül. Her yerden duyuluyor zaten.
Ya peki nedir bu?
Sen birini fena halde kıskanıyorsun. Yani biz sihirli güç sahiplerinde olan bir durum bu. Ama çok tehlikeli değil, merak etme. Ama dikkat etmezsen sonu felaket olabilir.
Peki ne yapmam lazım?
Karşı koymalısın. Kıskandığın kişi için en iyisini düşünmelisin.
Yani şimdi Tuğçe ile Selim'in beraber takılmasına, aynı zamanda başarılı olmalarına ah ne güzel, ne güzel, ne kadar mutlular diyeceğim, öyle mi?
Evet, bu kadar basit.
Ya peki bir kere desem yeter mi?
Geldiler.
Kim geldi?
Müdür Dilaver'le Hulki Hoca.
Yok ben onları hiç çekemem. Şimdi ben en iyisi gideyim.
Selda geldiler. Ay keşke üstüne düzgün bir şey giyseydin.
Aman canım ne olacak? Gelen yabancı mı? Hepiniz çatır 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 çatlayacaksınız. Hıh. Pasta da pişmek bilmedi ki. Ay çok güzel oldu.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Melda Hanım, bizi davet etmeniz çok büyük bir incelik.
Ay ne demek Dilaver Bey. Selda geldiler.
Selda Hanım kız kardeşiniz değil mi?
Evet kız kardeşim, yalnız kusuruna bakmayın, son anda haberi oldu, hazırlanamadı.
Aman efendim ne önemi var?
Hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz Hulki Bey. Sizi evimizde ağırlamak bizim için büyük bir onur. <laughs> Ah, siz de hoş geldiniz. Pardon, isim neydi?
Börek alır mıydınız? Alsanıza Hulki Bey. Kolum yoruldu.
Selda Hanım, ben sizin hatırınız için bu tabağı bile yerim be.
<laughs> Ne kadar güzel iltifat ediyorsunuz Hulki Bey. Hayatımda sizin kadar güzel iltifat eden başka bir erkekle tanışmadım Hulki Bey.
O nazik kollarınız yorulmasın.
<laughs> Ne kadar düşüncelisiniz.
Hocam, bizim Hulki Hoca sizin kız kardeşiniz Selda'dan hoşlandı.
Ay ikisi adına da çok mutlu oldum.
<laughs> Ha?
Ne oldu Melda Hanım? Karnınız gurulduyor. Neden acaba?
Bilmem.
Bir dakika, ben bilirim. Şimdi anlarım. Müsaadenizle elimi karnınıza götürebilir miyim?
Buyurun.
Ha.
Allah Allah, sana da mı oldu Selda? Neden acaba?
Hulki Bey, siz de elinizi benim karnıma koyar mısınız? Bakalım neler oluyor. <laughs>
Hı hı. Hı hı.
Dün akşamki yemek çok güzeldi, değil mi?
Ya.
<laughs> Ay, bu Hulki Hoca da nasıl kilitlendi güzelliğime. Adam güzelden anlıyor tabii. <laughs>
Ah, ya Dilaver de nasıl anladı böreğin dokunduğunu elini karnıma koyar koymaz. Ay o da tıptan anlıyor vallahi. Ayşegül ne o gözündeki?
İmaj için takıyorum da.
Selda. Dilaverli Hulki yüzünden nasıl kıskandırmaya çalıştık birbirimizi. Ay hatırladıkça gülesim geliyor vallahi.
Ay sus sus abla, sorma ya. Hulki Hoca'ya seni kıskandırmak için yaptıklarımı düşünüyorum da sinirlerim bozuluyor vallahi. <laughs>
Ay inşallah yanlış anlamamıştır.
Yok artık sen de.
Hulki Hoca.
Merhaba Melda Hoca, merhaba. Nasılsınız? Selda Hanım evde mi acaba? Kendisine hem dünkü yemek için bir teşekkür etmek istedim. Hem de karnı böyle gurul gurul gurulduyordu. Nasıl oldu, iyileşti mi onu merak ettim. <laughs>
Buyurun.
Hah, buldum sizi. Ay kıyamam, kıyamam. Fındık kadar burnu tıkanmış da bebiş gibi horluyormuş.
Neyse, şimdi biz onu uyandırmayalım. Uykusu bölününce çok asabi oluyor. O yüzden ben sizin geldiğinizi ona söylerim. Siz bırakın isterseniz çiçeği. <laughs> Buyurun.
<laughs> Efendim bir de cuma günü okulda yapılacak olan parti için gözetmen öğretmen olarak ben de katılacağım. Kendisini de davet ettiğimi söylersiniz değil mi?
<laughs> Tabii tabii, söylemez miyim? Tabii.
Ha bir de Melda ha...
Gitti.
Ay abla görüyor musun? Karşı konulmaz cazibem yine iş başında.
Ya. Al, bunlar da sana.
Ay canım ablacığım benim. Oy bir tanecik ablacığım benim.
Hı?
Şimdi sen yarın Hulki Hoca'ya uygun bir dille benimle onun arasında bir şey olmayacağını anlatırsın değil mi? Ha? Ne olur.
Ben sizin işinize karışmam Selda.
Ne olur.
Kendi işini kendin gör.
Ne olur ya.
Selda mı? Daha gelmedi Hulki Hoca. Cep telefonu numarası mı? Bilmiyorum. Yani çok sık değiştiriyor numarasını. Hızına yetişemiyorum. Mesela geçen gün ben Selda'yı aradım. Karşıma overlockçu çıktı. Tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tamam, ben söylerim kendisine. İyi günler.
<laughs>
Al, eve gelince Hulki Hoca'yı arayacaksın. Cuma günü partiye gidip gidemeyeceğini soruyor.
Tabii tabii aramaz mıyım hiç? Ay elimden kaydı yırtıldı görüyor musun?
Ay Selda, bak sen de bir an önce ara şu Hulki Hoca'yı. Yani ben arada kalıyorum. En azından gidemeyeceğini söyle.
Ay Melda uğraşamam arayamam. Aa.
Melda Hanım kusura bakmayın, rahatsız ediyorum.
Ay müdür bey.
Geçen akşam elimiz boş gelmiştik, mahcup oldum. Çikolata getirmek istedim, buyurun.
Niye zahmet ettiniz?
Aman efendim, ne zahmeti. Siz ki benim doğum günümde beni kabul ettiniz. Siz ki çocuklara cuma günü vereceğimiz okul partisinde gözetmenlik yapma teklifimizi kabul ettiniz. Bir çikolatanın lafı mı olur? Feda olsun. Ben müsaadenizi isteyeyim.
Ay otursaydınız.
Yok efendim, başka zaman inşallah. Daha tenha olduğunuz vakit rahatsız ederim artık yani.
Ben sizi geçireyim o zaman.
Tabii.
Cuma günkü partiye davet ha? Siz görürsünüz. Hı. Evet, siz görürsünüz. Alo, Hulki Hoca, ben Selda. Nasılsınız? Benim bu unutkan Melda ablam 2 gündür beni aradığınızı söylemeyi unutmuş. Duyar duymaz aradım. Yoksa aramaz mıyım hiç? <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.